Bir gün bir yetkiliyi ziyaret etmiştim. Hizmetlerle ilgili kendisinden bir şey talep ettim, bir teklifte bulundum. Bizim bölgemiz bunu kaldırmaz dedi. Dedim bak, söyleyeceğime dikkat et. Bir babanın bir tane çocuğu vardır. İkinci çocuk doğduğu zaman ikinci çocuk birinci çocuğun rızkını yemez. İkinci çocuğun rızkını Allah ayrı gönderir. Üçüncü çocuk doğduğu zaman üçüncü çocuk birinci ve ikinci çocuğun rızkını yemez. Onun rızkı ayrıdır. Kimse kimsenin rızkını yemez. Esnaf kardeşlerim cadde üzerine bir dükkan açtı. Ne dükkanıdır? Mesela bir dükkan açtı. X. Aynı cinsten birisi yakın bir yerde dükkan açıyor. Sen nasıl gelirsin buraya? Benim ekmeğimi nasıl oynarsın? Yok, kimse kimsenin ekmeğiyle oynayamaz. Korkma sen. Herkesin rızkı ayrıdır. Allah sana göndereceği müşteriyi ayrı yapmış. Onunki ayrıdır. Ona gidecek olan sana gelmez, sana gelecek olan ona gitmez. Buna böyle iman et. Hasetlik yapmaya gerek yok. Fesatlık yapmaya gerek yok. Çekememezliğe gerek yok. Senin rızka ihtiyacı varsa o insanın da rızka ihtiyacı vardır. Böyle görmek lazım olayı.